Günün yorgunluğunu üzerinizden rahatça atıp dinlerken uykuya huzurla dalmanız ümidiyle masalımıza başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak diyarlarda, gökyüzüne uzanan dağların eteklerinde saklı kalmış küçük ama huzurlu bir krallık varmış. Nehirleri berrak, ormanları gür ve toprakları bereketliymiş. Bu krallıkta Kraliçe Elira umutla beklediği çocuğunu doğurmak üzereymiş. Uzun zamandır beklenen an gelmiş, köşk büyük bir heyecan içerisindeymiş. Fakat bebek doğduğunda herkes dehşete kapılmış ve korkunç bir sessizlik ile birlikte yürekleri büyük bir keder kaplamış. Zavallı Kraliçe Elira yavrusunu kollarına aldığında gözyaşlarını tutamamış. Derin bir kedere boğulup yüreği ezilmiş. Çünkü bebeğinin sırtı kambur, yüzü eğri ve sert hatlarla şekillenmiş. Bir gözü altta, diğer gözü üstte. Görenlerinin içini ürküttüğü bir erkek bebek. Kral bu haberi alınca dünyası kararmış. Kederin sınırında dairesine kapanıp devlet işlerini bir kenara bırakmış. Düşünmüş, taşınmış. Bu bebek duyulursa halkın diline düşermiş. Ne şanı kalırmış ne de ağırlığı. Ona göre ya Elira lanetliymiş ya da bebek. Lanetin kendi ailesinden gelebileceğini hiç düşünmemiş ve Elira'yı suçlamış. Ancak kimse bilmezdi ki Ruva'nın kamburu ve çirkinliği atalarından gelen eski bir büyünün eseriymiş aslında. Yüzyıllar önce krallıkta büyük bir savaş olmuş ve Ruva'nın büyük büyük dedesi düşmanlarına ihanet ederek kara büyücülerle işbirliği yapmış. Bu ihanetin bedeli ağırmış. Cadı kara büyüsünü karşılıksız yapmayıp bir bedel istemişti. İleriki soyundan gelecek bir erkek çocuğunun da büyüden bir pay alacakmış. Çirkin ve kambur olarak doğup büyüyecekmiş. Ancak bu olay hakkında bir daha hiç konuşulmadığı için zamanla unutulmuş gitmiş. Kral Civa'nın hiddeti inletiyormuş adeta. Parmağını Elira'ya doğru kaldırarak "Çocuklarım olsun diye evlendiğim bu kadın yüzünden benim ırkım lanetlendi. Bir canavar doğurdu. Seni çocuğunla birlikte öldürmekten başka çarem yok" deyip ölüm fermanını çıkartarak cellatları çağırmış ve fermanının yerine getirilmesini emretmiş. Ana yüreği Elira yalvarmaya başlamış.
Benim canımı al ama bebeğimizi öldürtme. Masum bebeğimizin sebebi olma. O bizden bir parça diye haykırmış. Kral Civa merhameti ile tanınırmış. Büyük aşk beslediği Elira'ya merhamet etmiş. Bir şartla uzaklara gideceksiniz. İnsanlardan uzak yaşayıp benim gözüme gözükmeyeceksiniz. Kimse bilmeyecek bugün olanları. Yoksa bu utançla halkımın yüzüne nasıl bakarım demiş. Elira kabul etmiş ve bitkin bir halde bebeğini de alarak yollara düşmüş. Güneşin kavurucu sıcaklığında, gecenin sifiri karanlığında yürümüş, yürümüş. Küçük bir köye yolu düşmüş. Köyün bitiminde ormanın girişinde yıkık dökük bir kulübe görünce geceyi orada geçirmişler. Sabah olunca yola devam etmeyi düşünse de içinden buraya yerleşmesinin iyi olacağını düşünmüş. Ayrıca devam etmek için hiç takatı kalmamış. Oğlunu burada büyütmeye karar vermiş. Ona Ruvan ismini koymuş ve oğlunu çok sevmiş. Ona masallar anlatıp ninniler, hikayeler söyleyerek büyütmüş ve Ruvan büyürken ona hep iyi bir kalbe sahip olmasını öğütlemiş. Ne var ki diğer köylülerin çekindiği, çocukların ismini korkuyla fısıldadığı, Ruvan'ı bir yaratık olarak görmeleri ikisini de çok üzüyormuş. Ruvan, annesi dışında kimse tarafından sevilmeden yalnız bir çocuk olarak büyüyormuş. Ona rağmen olgun ve kişilik sahibi, dürüst ve yine de hayata barışık biriymiş. İnsanların bakışlarından kaçınarak, günlerini avlanarak, ağaç keserek ve doğanın dilsiz dostluğu içinde geçirirmiş. Kimseyle konuşmaz, sadece yıldızlı gecelerde annesine hayallerinden bahsedermiş. Anne dermiş gözlerini gökyüzüne dikip. Sence bir gün insanlar beni olduğum gibi kabul eder mi? Elira her seferinde nazikçe gülümser, elini oğlunun saçlarına götürerek gerçek değer dış görünüşte değil, kalptedir oğlum, bunu anlayan biri mutlaka çıkacaktır diye fısıldarmış. Ama Ruvan buna inanmazmış. İnsanlar korktuğu sürece kimse onu olduğu gibi sevemezdi diye düşünüyormuş. Gün yüzü ışıklarını, yüzündeki hatlarını daha da belirginleştirdiği için hiç sevememiş. Gecenin gizemli karanlığı kusurlarını bir örtü gibi örttüğü için geceleri kendini daha güvende hissediyormuş. Kulübelerinin yakınında ormanın başladığı yerden geçen bir dere varmış. Ruvan sık sık dere kenarına oturur, yaşlı ağaca yaslanır, ayaklarını dereye salarak düşüncelere dalarmış. Yine uyuyamadığı bir gecede ay ışığının altında derenin huzur dolu şırıltısıyla çimenlere uzanarak hayatını sorgularken ay ışığından gözlerini alamamış ve onunla o günden sonra konuşur olmuş. Ay ışığını dost edinmiş.
Sarayda bakalım durumlar nasılmış? Kral Ciha tekrar evlenmiş. Bir kızı bir de oğlu olmuş bu ikinci evliliğinden. Fakat ilk eşi Elira'yı da kalbinden çıkaramamış. İçi hiç huzurlu değilmiş. Kalbinin bir parçası hala Elira'da kalmış. Nerededir, ne yapıyor, nasıl yaşıyor diye sorup duruyormuş kendi kendine. Ama yıllardır bir haber de alamamış. İstese askerlerini salıp yerini buldurabilirmiş ama öfkesi buna engelmiş. Elira Ruvan'a anlatmış babasının kral olduğunu ama öldürmek istediğini söylememiş. Kendini suçlamasın diye hikayeyi biraz değiştirmiş. Daha Ruvan doğmadan ayrı düştüklerini anlatmış. Aradan yıllar yıllar geçmiş. Ruvan genç, güçlü bir delikanlı olmuş. Geceleri ormanda yalnız başına yürür, ay ışığına bakarak ona içini dökermiş adeta. Benim kaderim değişir mi acaba diye sorarmış ama cevabını hiç alamazmış. Masal bu ya, ormanın ve sarp kayalıkların ardında başka bir krallığında bir kızı varmış. Günyüzü Prensesi. Onun da hikayesi şöyleymiş. Perilerle barışık yaşayan bu ülkede yeni bir prenses doğduğunda geleneksel olarak civarın perileri iyi dilekleri için ziyarette bulunurlarmış. Prenses doğar doğmaz periler ziyaretine gelerek başlamışlar iyi dileklerini sıralamaya. Birinci peri, sana gün ışığı diyeceğiz, gittiğin her yerde sevgi ve sıcaklık saçacaksın deyip bebeği öpmüş. İkinci peri, yüreğin cesaret ve azimle dolu olacak deyip bebeğe gülümsemiş. Üçüncü peri, daima iyiliği ve kötülüğü ayırabilecek ve akıllıca seçimler yapabileceksin demiş ve bebeğin elini okşamış. Kral ve kraliçe bu güzel dileklerden çok mutlu olduklarını söyleyerek teşekkürlerini sunmuşlar. Derken bataklık perisi belirivermiş. Kötü niyetli olan bu peri diğer dilekleri mahvetmek adına kendi dilek hakkını kötüye kullanmış. Sana gün ışığı dediler öyle mi? O zaman gün ışığı ya da günün ışığı varken yaşamını sürdürmeni istemiyorum. Bundan sonra hayatının tüm günlerinde gün boyunca uyuyakalacaksın. Geceleri ay gibi büyüyecek ve küçüleceksin. <laughs> Sarayın sütunlarının arkasında gizlenen dördüncü peri bataklık perisini tanıdığı için kendince önlem almış ve kötü dileğini bitirince ortaya atılıvermiş.
Ama bütün gece boyunca uyanık ve neşeli olacaksın. Ve bir gün seni tanımadan, kim olduğunu bilmeden büyülü bir prens elini öptüğünde gündüzleri uyumaktan, geceleri ay gibi büyüyüp küçülmekten kurtulacaksın. O gün geldiğinde her ikinizin de büyüsü bozulsun diye dileğini dileyivermiş ve kaybolup gitmişler. Öyle de olmuş. Günışığı prensesi bütün gün uyuyormuş. Geceleri de özellikle de dolunay varken hareketli ve keyifliymiş. Ay geceleri daha da büyüyüp parlaklaştıkça prenses daha hareketli, daha mutlu oluyormuş. Ta ki en mutlu dolunay günlerine kadar. Ve daha sonra ay geceler boyu küçülüp daha solgun bir hal aldığında, hatta bir süre kaybolduğunda prenses daha solgun ve hasta olarak yatağa düşüyormuş. Yeni ay gecelerinde ise yüzü kararıyor, ruhu daralıp sanki ölecekmiş gibi hissediyormuş. Ve çevreye de yaşlı, bitkin bir kadın olarak görünüyormuş. Güneşin ilk ışıklarıyla beraber uykuya dalıyormuş. Güneş ancak battığında uyanabiliyormuş. Ömrünün 19 yılı bu şekilde geçmiş. Prenses bir kez bile güneşi görememiş. Kral ve kraliçe dünyanın dört bir yanından büyücüler, hekimler getirtmişlerse de bu durumu değiştirememişler. Bir gün Günışığı prensesi kral babasından ormana kendisine bir ev yapmasını istemiş. Babacığım, ormanda yaşamak istiyorum. Hayır, bu dediğin olmaz. Senden nasıl ayrı kalacağız? Lütfen baba, izin ver. Baba, yeni aile birlikte hastalandığım zaman orman bana daha iyi gelecek. Lanetli büyü yüzünden hastalandığımda sizin üzüldüğünüzü görmek beni daha çok üzüyor. Lanetim kalkana dek orada yaşamama izin verin lütfen. Ah, ah, ama bırak gitsin. Artık yeterince büyüdü. Acımız ondan daha büyük olamaz. Git yavrum ve güneşi gördüğün zaman dön. Seni bekliyor olacağız, demiş annesi. Böylece prenses dadısı ve iki muhafızla birlikte ormana yerleşmiş. Bu değişim prensese daha iyi gelmiş. Kendini özgür hissetmiş. Bazı geceler ormanda gezintiye çıkıp gönlünce şarkı söylermiş. Biz dönelim Ruvan'a. Bakalım o ne yapıyormuş. Bütün gün odun kesmiş. Annesi de odunları satıyormuş. Birkaç koyunları varmış. Onları da güttükten sonra yine gecenin sessizliğinde dereye doğru çimenlere uzanıp ay ışığına bakarak onunla konuşuyormuş. Çocukluğundan beri ay ışığıyla bir bağ kurmuş. Dertlerini, kendini, her şeyi ona anlatır olmuş. Düş kurduğunda veya gördüğünde ona anlatmak için sabırsızlanıyormuş.
Dolunaya 3 gece varmış. Yine böyle bir gecede hayal kurarken ormandan hışırtı sesleri gelmeye başlamış. Ruvan doğrulmuş, sese doğru dönmüş. Hışırtıyla birlikte bir karartı Ruvan'a doğru yaklaşırken dikkatli baktığında bir ceylan çıkıvermiş ağaçların arasından. Bir süre göz göze baka kalmışlar. Bu ceylan diğerlerine hiç benzemiyormuş. Altın rengi tüyleri, ışıltı saçan narin bir ceylan. Boynunun iki yanında incecik tül gibi süzülen şeffaf kanatları varmış. Gözleri yıldız ışığını içinde saklayan iki derin göl gibi parlıyormuş. Sanki içinde binlerce masal saklıymış gibi. Ceylan ormana doğru dönüp uzaklaşırken Ruvan büyük bir merakla arkasından gitmeye başlamış. Ceylan'ın her adımında yola peri tozu dökülüyormuş gibi. Ceylan yürümüş, Ruvan arkasından gitmiş. Hiç bu kadar ormanın derinliklerine daha önce girmemişti. Köylüler de cesaret edemiyorlarmış. Zaten ormana perili orman diyorlarmış. İlerlerken ay ışığının gümüş pelerini ormanın derinliklerine serilmişti sanki. Gökyüzündeki yıldızlar soluk soluğa yanıp sönerken, rüzgar ağaçlarının arasında nazik bir fısıltıyla dolaşırken gecenin sessizliğini büyülü bir ezgi süslüyormuş. İşte o an prensesin sesi bir ırmağın taşlara usulca çarpışı kadar yumuşak, rüzgarın çiçekleriyle dansı kadar zarifmiş. Sanki yıldızlar onun sesiyle titreşiyor, yer gök ona eşlik ediyormuş. Onun notası kalbe dokunan kadifemsi bir dokunuş gibi yayılıyor, dinleyenleri büyülüyormuş adeta. Ruvan büyülü sese doğru ilerlerken narin bir silüet belirivermiş karşısına. Ağacın arkasına gizlenerek gözlemlemeye başlamış. Prenses bakışlarını gökyüzüne dikmiş, ruhun yıldızlarına özgürcesine şarkı söylüyormuş. Bir gece melteminin nazik dokunuşu gibi teni okşayan, insanın içini titretip ruhuna yazılan bir ezgi. Uzun altın saçları omuzlarından dökülüp gecenin devamına ince iplikler gibi karışıyormuş. Bembeyaz teni gümüş bir inci gibi parlıyor, hareketi suya düşen ay yansımaları kadar zarifmiş. İnce parmakları sanki gözle görülür bir rüzgar sürüyormuş gibi havada dans ederken, dudaklarından dökülen notalar gecenin içine işliyor, ormanın her köşesine bir büyü gibi yayılıyormuş. Ruvan gözlerini ayıramamış uzun bir süre. Kalbi bir kelebek gibi çırpınmaya başlamış. Nefes alışları öyle hızlanmış ki sanki yüreği ay ışığına doğru uçup oradan da şarkı söyleyen güzelliğin içinde kaybolacakmış gibi. Prensesi gizli gizli bütün gece seyretmiş. Ta ki gün doğumuna yakın kızın yanına iki orta yaşlı kadın gelip beraber uzaklaşıp gitmişler. Ruvan bir süre kendinden geçmiş bir şekilde orada kala kalmıştı.
Kızın hayali gözlerinin önünden gitmiyormuş. Nice sonra ceylan aklına gelince etrafına bakınmış. Ama kimsecikler yokmuş. Ruvan evine döndüğünde artık eski Ruvan değilmiş. Öncesinde zerresini dahi tatmadığı bu duyguyla sabaha kadar hayaller kurmuş. Adı üstünde hayal, ötesi olamazdı ki Ruvan için. Nasıl olsunmuş ki? Kızın Ruvan'ı görmesi bile çığlık atıp uzaklaşmasına yetermiş. Delikanlıyı büyük bir umutsuzluk kaplamıştı. Bu düşüncesiyle ertesi akşam çimenlere uzanıp ay ışığına anlatmış delikanlı olanları. Derken ceylan yine görünmüş. Ruvan hemen peşine düşmüş. Yürümüşler, yürümüşler. Ta ki o muhteşem sesi duyana dek. Yine aynı şekilde ağacın arkasına gizlenip sabaha kadar büyülenmiş gibi seyretmiş Ruvan. 3 gece boyunca bu şekilde devam etmiş. Her gece ceylan onu o bölgeye götürmüş. Bu ceylan ay ışığı perisinden başkası değilmiş. 4. gece yeni ay başlamış. Ceylan yine gelmiş ve ormanın derinliklerine doğru ilerlemişler. Ormanın içinde yankılanan çığlıkları duyunca hiç düşünmeden sese doğru koşmuş Ruvan. Bir de ne görsün? Aniden gökyüzünü kaplayan dev bir ejderhanın saldırısına uğrayan yaşlı bir kadın. Ejderha prensesi kapmak için ona doğru alçalıp süzülüyormuş. Prenses tüm halsizliğiyle korku içinde bir kayanın ardına sığınmış. Ruvan elindeki baltayı sıkıca kavrayıp ejderhaya doğru fırlatmış. Muhafızlar ne kadar cesur olsalar da ejderhanın alevleri karşısında kaçmaktan başka çare bulamamışlar. Ruvan'ın baltası ejderhanın gözüne saplanmış. Canı yanan yaratık acı içinde kükreyip ve alevler saçarak havalanıp uzaklaşmış. Ruvan kayanın arkasına sığınmış, korkudan bayılmış olan kadının yanına doğru koşmuş. Delikanlıya yaşlı kadın olarak görünen genç kızın gözleri korkuyla açılmış. Onu kurtaran kişiden önce biraz irkilmiş ama o kadar halsiz ve hastaymış ki amansızca kollarında inlemiş. Ruvan'ın gözlerine baktığında ay ışığının yansımasını görmüş. Zayıf olan ay ışığı sanki Ruvan'ın gözlerinde ikiye katlanmış. Ruhunda bir ferahlık hissetmiş Günışığı prensesi ve delikanlının gözlerindeki iyiliği fark etmiş. Günışığı Ruvan'a minnetle bakmış. "Beni kurtardın, ismin nedir?" diye sormuş güçlükle. Ve her geçen saniyeyle birlikte yaşlı kadın daha solgun ve sararmış görünüyormuş. Günde doğmak üzereymiş neredeyse. "Ruvan," demiş genç adam utangaç bir şekilde, başını yere eğerek. Günışığı elini uzatmış gözünden süzülen yaşlarla. Telaşa kapılmış olan Ruvan, kadını rahatlatmak için uzatılan eli tutup ovmaya başlamış. Merhametle elini öpmüş yaşlı gördüğü kadının.
İşte o an bir mucize gerçekleşmiş. Eğri yüz hatları şekil değiştirmiş. Kasvetli gözleri parlayıp cildi pürüzsüzleşmiş. Ruvan'ın kamburu yavaşça düzelmeye başlamış. Karşısında artık kambur ve çirkin bir adam yoktu. Onun yerine uzun boylu, yakışıklı bir prens duruyormuş. Yıllardır taşıdığı lanetin ağırlığının yok olduğunu hissetmiş. Kalbi hafiflemiş, şaşkınlıkla ellerini yüzüne götürmüş. Bu nasıl olur? Olup biteni algılamaya çalışıyormuş. Prensesin değişimini gözlerini iyice açmış bir şekilde izliyormuş. 3 gündür sabaha kadar seyredip dinlediği güzel kadın olduğunu görünce dizlerinin üzerine çöküvermiş. Gün ağarmıştı ve gün ışığı prensesi ilk defa güneşin doğuşunu görebiliyormuş. O anda ceylan belirivermiş ve kendi peri kılığına bürünerek şöyle demiş: Ben ay ışığı perisiyim. Lanetli büyünün bir an evvel son bulması için sizi bir araya getirmek benim görevimdi. Ruvan'a doğru dönmüş. Sen delikanlı, geceleri dertleşip anlattığın her şeye şahidim. Sendeki büyü yüzyıllar önce hanene yazılmıştı. Büyünüzü ancak birbirinizi bozabilirdiniz. Şimdi artık mutluluk sizinle olsun diyerek gülümsemiş. Periye teşekkür etmişler ve ay ışığı perisi kaybolmuş. Prens ve prenses birlikte güneşin doğuşunu izleyip güçlü bir aşkla bağlanmışlar. Ardından her masalda olduğu gibi 40 gün 40 gece düğün yapmışlar. Fakirler doyurulup öksüz ve yetimler sevindirilmiş. Bu arada Ruvan'ın babası da çağrılmış. Büyünün kendi atalarından geldiğini duyunca yaptıkları için çok pişman olmuş. Zaten iç huzuru olmadan geçirmiş yıllarını ve artık telafi etmek için elinden geleni yapmak istiyormuş. İkinci eşi de öldüğü için rahatlıkla Elira'yla tekrar evlenmiş. Her iki çift de sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Ayışığında masallar, iyi uykular diler.